on birinci yargı paketi kapsamında, e, L G B T plus bireylere üç yıl hapis cezası öngörülüyor. E, cinsiyet değiştirme operasyonu yirmi beş yaşa yükseltiliyor. Rapor alma koşulları zorlaştırılıyor. Bir de tabii işte bu hayasızca hareketler, ahlaksız hareketler, toplumun ahlakını bozmaya yönelik hareketler tarzı, e, böyle soyut ifadeler, ne olduğu belli olmayan ifadeler daha güçlendiriliyor diyebiliriz. E, alenen cinsel ilişkide bulunma ve teşhircilik yapma suçu altı aydan bir yıla kadar olan suç bir yıldan üç yıla kadar çıkarılıyor. Gerekçe olarak da tabii ki sağlıklı nesiller yetiştirmek, aile kurumunu korumak öne sürülüyor.
Bu L G B T plus evliliğine bir buçuk yıldan dört yıla, özendirmeye de bir yıldan üç yıla cezalar var. Evlilik dediği de zaten resmi olarak evlenemediğin için Türkiye'de işte aslında kendi aranda yaptığın o törenimsi şeyler, yani aslında özel hayatın <laughs> gizliliğini ihlal edip hani bir storiesinde, bir lezbiyen çift storiesinde paylaştığında bunu şikayet ettiğinde o insanlara, e, ceza, yani dava açılacak ve ceza alacaklar bu durumdan dolayı. Böyle bir saçmalık var.
Evet.
Özendirme olayı da çok geniş yani. Bu işte Netflix şurada buradaki diziler için de geçerliymiş bu durum. O da bayağı geniş yani. O yasa tasarısındaki ifadeyle beraber çok geniş bir alanı kaplıyor. Biz bunu zaten konuşmuştuk önceden de, sürekli gündeme geliyor.